Bu sevgililer gününün karşılığı nedir? Efendim, zinakârlar günüdür. Karşılığı budur, açılımı budur. Çünkü bunlar kime sevgili diyorlar? Nikahsızlara. Zaten evlendiğin anda sevgi biter diyorlar. Öyle midir? Öyledir. Yani millet öyle anlıyor. Evlendiğin anda sevgi biter diyor. Niye peki 10 sene flört ediyor da evlenince 2 ay sonra boşanıyor? Ya çünkü onlar evlenmeden her şeyi yapıyor, evlendikten sonra bir şey kalmıyor. Ama adam görücü usulüyle evlenince, evlendikten sonra peçeyi açıyor, Bismillah diyor. Ondan sonra hayrını görüyor ölünceye kadar. Bu şimdi böyledir. İslam böyledir. Ama bunların düzeni, bu gavurların, Hristiyanların düzeni nedir? Efendim, nikahsız muameleleri meşrulaştırmak üzeredir. Şimdi bunlara uyulur mu? Ondan sonra tabii birbirine hediyeleşmeler, bilmem neler vesaire. Allah Müslümanları muhafaza etsin.